Merhabalar. Bugün yeni torba yasada neler var bunu konuşacağız. Arkadaşlar, geçtiğimiz 2 aylık süreçte, daha doğrusu Temmuz sonrasında meclis tatile girdikten sonra yeni dönemde Ekim'de meclis açıldığı zaman yeni bir torba yasanın çıkacağı konuşuluyordu. O günden beri konuşuluyor. Tabii ki meclis açılmaya yakın daha sık konuşulmaya başlandı. Bu yeni torba yasada nelerin olup nelerin olmayacağını biraz kulis bilgileriyle derlemeye çalıştık. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak torba yasada olması muhtemel olan, hatta kesine yakın diyebileceğimiz emeklilere ara zam yapılacak mı konusu. Emeklilere ara zamla ilgili son özellikle bir ayda sosyal medyada çok güçlü bir gündem oluşturuldu. Emekliler haklı olarak durumlarını anlatıyorlar sosyal medyada ve acil bir düzenleme gerektiğini ifade ediyorlar. Resmi bir açıklama net bir şekilde yapılmamış olsa da yeni torba yasada emeklilere ara zam konusunda bir çalışmanın olacağı söyleniyor, konuşuluyor. Emeklilere ara zamla ilgili yapılacak çalışmaların da asgari ücrete, taban maaşlarını asgari ücrete yükseltip sonra kök maaşı üzerinden bir zam yapılması, yani 11.402 liraya taban maaşı sabitleyip sonrasında da kök ücret üzerinden bir zam formülü düşünülüyor. Seyyanen zam da yapılabileceği söyleniyor ama bu düşük bir ihtimal. Ama her halükarda hangi çalışma yapılırsa yapılsın, çalışma yapmış olmak için değil, gerçekten emeklilerimizin sorunlarını çözen bir çalışma yapılması gerekiyor. SSK emeklilerinin sorununu çözecek farklı bir formül, memur emeklilerinin sorununu çözecek farklı bir formül geliştirilerek bu yönde bir çalışma yapılması gerektiğini biz daha önce de ifade ettik. Şu anda ifade ediyoruz. Çünkü memur emeklilerine normalde memurlara yapılan ne zam olursa olsun aynısı memur emeklilerine de yansıtılıyordu. Cumhurbaşkanı seçim öncesinde yapmış olduğu açıklamada memurlara bir zam yapılacağını, iyi bir iyileştirme yapılacağını, hatta en düşük memur maaşının 22.000 liraya çıkarılacağını, bu yapılacak zammın emeklilere de memur emeklilerine de yansıtılacağını ifade etmişti. Ancak yapılan çalışmada memur emeklilere es geçildi. Bu durumunda acilen düzeltilmesi gerekiyor. Bu çalışmada bunun da net bir şekilde ortaya konması gerekiyor. İkinci olarak ise Cumhuriyet Bayramı İkramiyesi geçtiğimiz 1-1,5 aylık süreçte konuşuluyor. Cumhuriyet Bayramı İkramiyesi ile ilgili de bir çalışmanın yeni torba yasada olması bekleniyor ama bunun ihtimalinin ne kadar yüksek ne kadar düşük olduğunu tam olarak şu an bilemiyoruz. Çünkü bu konuda resmi açıklama hiç olmadı. Tamamıyla gündemde konuşulan bir konu. Bunun da ama yeni torba yasada yer alması bekleniyor. Son olarak ev hanımlarına emeklilik düzenlemesi, ev hanımları ile ilgili bir emeklilik sisteminin kurulması gerektiğini yıllardır konuşulan bir konu. Bununla ilgili de Ev hanımlarına emeklilik priminin primi sistemine geçilip bu primin, yatırılacak primin de 3'te 1'inin devlet tarafından karşılanması gibi bir sistemin kurulacağı ya da böyle bir çalışmanın yapılacağı konuşuluyor. Bunun da yeni torba yasada yer bulması bekleniyor. Bunlar beklenen çalışmalar. Bir de istenen çalışmalar var. Yani yıllardır talep edilen, bazıları yakın zamanda çalışması yapılacağı yönünde söz verilen ya da karar alınan çalışmalar. Bunlar neler? Birincisi, üniversite idari personelinin tayin ve yükseköğretim tazminatı sorunu geçtiğimiz toplu sözleşmede de, bir önceki toplu sözleşmede de kararı alınıp, yani 6. dönem toplu sözleşmede kararı alındı, hiçbir çalışma yapılmadı. 7. dönem toplu sözleşmede de yine kararı alındı. 6. dönem toplu sözleşmenin süresi hala bir önümüzde 3 aylık bir süre var. Onun için bu çalışmanın 7. döneme bırakılmadan bu toplu sözleşmede yer almasını istiyoruz. Biz sendika olarak talep ediyoruz. İdari personelin tamamı bunu talep ediyor. Bunun da yeni torba yasada yer alarak çözüme kavuşturulması gerekiyor. Bir diğer madde, 6. dönem toplu sözleşmede karar alınıp sonrasında çalışması yapılan, çalışma yapıldıktan sonra da yeni mağduriyetlere sebep olan 3600 ek gösterge çalışmasıyla ilgili de hem seçim öncesinde yine söz verildiği birinci dereceye gelen tüm memurlara 3600 ek gösterge verileceği, hem de 7. dönem toplu sözleşmede de bu konuyla ilgili çalışma yapılması kararı alındı. Bunun da hiç 7. dönem toplu sözleşme süresi beklenmeden Ekim ayındaki yeni torba yasada yer alıp çözüme kavuşturulması gerekiyor. 1 Ocak 2024 geldiği zaman bu sorunun çözülmüş ve yürürlüğe girmiş olması gerektiğini ifade ediyoruz. Son olarak son 15-20 yıldır gündemde olan, hemen hemen her seçim döneminde söz verilen ama seçim sonrasında hiç hatırlanmayan yardımcı hizmetler sınıfının da artık lağvedilip genel idari hizmetler ve teknik hizmetler sınıflarına geçişinin sağlanması gerekiyor. Bunun da yeni torba yasada yer alması gerektiğini ifade ediyoruz. Bu sadece bizim talebimiz değil, tüm yardımcı hizmetli arkadaşların, kurum yöneticilerinin talebi. Çünkü kurum yöneticileri de bu durumdan rahatsızlar. Uygulama birliğinin sağlanması için bu gerekiyor. Yeni torba yasayla ilgili takibimiz devam edecek. Yeni yayınlarda yapacağız. Şimdilik bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.